Merhaba, iyi günler. Bugün Galatasaray'ın kalecilerinden bahsetmek istiyorum. Kalecilik meselesi Galatasaray için çok önemli. Herkesin forvetten bahsettiği, Galatasaray'ın forvet olarak kimi alacağı, Osimhen'i alıp alamayacağının tartışıldığı bir dönemde kalecilik konusu ikinci plana atılıyor. Ama bana göre Galatasaray için asıl kritik mevki kaleci. Çünkü kalecisiz Galatasaray'ın başarı etmesi mümkün değil. Galatasaray tarihine bakarsanız Galatasaray'ın başarılı olduğu dönemlerde hep Galatasaray'ın iyi bir kalecisi vardır. Galatasaray'ın başarısız olduğu dönemlerde Galatasaray'ın kalesi zayıftır ya da vasat kalecilerle doludur. O yüzden bugün kaleciliğe ve Galatasaray'ın tarihindeki önemli kalecilere e, vurgu yapmak istiyorum. Onlardan bahsetmek istiyorum. Galatasaray'ın ilk kalecisi kulüp bin dokuz yüz beşte kuruluyor tabii. E, Asım Sonumut, e, Ali Sami Yen'in arkadaşlarındandır. Ondan sonra e, Asım, kaleci Asım tabii fotoğrafta da böyle daha koyu bir kazaklı resmi vardır. Ondan sonra kaleci olmasına istinaden. E, mektepli bir Galatasaraylıdır. Galatasaray Liselidir. Hatta torunlarının, çocuklarının isimlerine de hep Gül Baba'ya ithafen başında gül olan isimler koyarak e, ilerletmiştir. E, ve aynı zamanda bir öğretmendir Asım Sonumut. Önemli bir Galatasaraylıdır. İki numaralı kurucudur. Ama daha modern döneme geçersek e, Süper Lig başladığında Galatasaray'ın kalesinde Turgay Şeren var. Turgay Şeren İstanbul liglerinin olduğu dönemde de, yani bin dokuz yüz ellili yılların başından itibaren Galatasaray'ın kaleciliğini yapan bir isim. Ee, rahmetli Turgay Şeren e, Galatasaraylı değil, Galatasaray'ın kendisi olan bir isim. Yani sadece Galatasaraylı demek e, hafif kalıyor. Çünkü mektepli de bir Galatasaraylıdır. Galatasaray Liselidir. Hatta meşhur Berlin Panteri olduğu iki bir Türk milli takımının Federal Almanya'yı yendiği maçta e, Turgay Şeren aslında Galatasaray Lisesi'nin son sınıf talebesidir hala. Böyle bir enteresan tarafı var ve uzun yıllar Galatasaray'ın kalesini kuruyor. altmışlı yılların başındaki şampiyonluklarda Turgay'ın etkisi var ki e, İstanbul Ligi'ndeki, yani elli beş elli altıdaki şampiyonluklarda rahmetli Turgay Şeren'in etkisi var. Milli takımında uzun süre en uzun oy, e, futbolculuk yapan oyuncusuydu. Yanılmıyorsam onu daha sonra Fatih Terim geçene kadar öyle bir tarafı vardı. En çok milli takımın kalesini koruyan isimdi. E, tarihsel bir figür ve her şeyle Galatasaraylı biriydi. Allah rahmet eylesin. Ondan sonra e, hatta futbol, yani spor yazarlığı yaptığı dönemlerde çok fanatik tipler Turgay Şeren'in objektif yorumları karşısında bu adam Galatasaraylı değil gibi abuk subuk laflar ettiler. Çok terbiyesizce de laflardı, açık söyleyeyim. Yani Turgay Şeren'in Galatasaraylı'nı tartışmak e, sana bana kalmaz diyorlar ya, hakikaten öyledir. Rahmetli Turgay Şeren'in Galatasaraylılığını tartışamayız. Ondan sonra Allah gani gani rahmet eylesin.
İkinci Galatasaray'ın şampiyonluk dönemi, yani Türkiye liglerinde Brian Börçlü yetmişlerin başında yetmiş yetmiş bir yetmiş ikili dönem, üstüne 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 şampiyon olduğu dönem. O dönemde e, Özdenak ailesinden, ki Gökmen Özdenak da Galatasaray'ın forvetidir. E, iyi bir Galatasaraylıdır fakat Gökmen'in topu dikmesiyle meşhurdur. E, Ama benim bahsedeceğim Yasin Özdenak'tır. Oradaki üç yıllık şampiyonlukta kaleci Yasin'in e, önemi vardır. Yani Yasin Özdenak'ın çok büyük katkısı vardır. Burada kalecilik özelliği olarak bahsetmek lazım. Turgay refleksi çok iyi olan bir kaleci. Turgay Şeren. E, placement dedikleri kalede yer tutma açısından mükemmel bir kaleci. E, kalecilik refleksi iyi. Yan toplarda fena değil. Hava toplarında biraz zayıf bir kaleciydi. Yani en azından babamlardan, büyüklerimden duyduğum kadarıyla, okuduğum kadarıyla söylüyorum. Özelliği böyle Turgay Şeren'in. Yasin Özdenak daha farklı. Yasin Özdenak hava toplarında hakim bir kaleci. Zaten uzun boylu bir kaleci. E, yan topları da iyi. İkisinin de liderlik, takıma liderlik, kaptanlık şeyi kuvvetli, önderlik rolü kuvvetli. Fakat e, Yasin Özdenak'ın zayıf yönde e, yerden gelen toplarda arada bir hatalı gol yediği olmuş. Bu, bu genel olarak Turgay Şeren'in de Yasin Özdenak'ın da çok iyi kaleci olduğunu değiştirmez. Zayıf yönlerini söylüyoruz. Yani rahmetli Turgay Şeren'in hava toplarında belli bir zafiyeti var. Diğer yönleri çok kuvvetli. Yasin Özdenak'ın yerden gelen, yani böyle tıngır mıngır gelen toplar vardır. O tip toplarda belli bir riski var. Ondan sonra dikkat edin, Galatasaray'da istikrarlı bir kaleci yok. Galatasaray'ın şampiyonluğu da yok on dört yıl üst üste. Yani burada kalecinin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. O dönemde Galatasaray'da oynayan futbolcu olarak e, Fatih Terimleri, Cüneyt'leri falan sayabiliyoruz. Aklımıza iyi futbolcu olarak geliyorlar. Fakat kaleci, dominant kaleci gelmiyor. Çünkü Galatasaray'da başarısız, hatalı gol de yiyor. Problem burada. Ne zamana kadar? on dört sene üst üste şampiyonluğu bekledikten sonra Galatasaray Zoran Simovic gelene kadar. Simovic yanılmıyorsam seksen dört seksen beş sezonunda geldi Galatasaray'a. seksen dokuz doksana kadar devam etti. Şampiyonluklarda Avrupa'da yarı finalde, yani meşhur Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı finalde çıkmada Simovic'in çok büyük katkısı var. İlk şampiyonlukta, sonraki yılki şampiyonlukta, yani seksen altı seksen yedi, seksen yedi seksen sekiz şampiyonluklarında Simovic'in çok büyük katkıları var. Simovic komple bir kaleciydi. Yani bütün özellikleri iyi olan bir kaleciydi. Biraz oyun kurması zayıftı. Hatta bek degaj yapardı. Yani kendi degajı bile çok kuvvetli değildi. Oyun kurmada e, ceza sahası, hatta çizgi kalecisi dedikleri tarza yakın bir kaleciydi. E, Onun dışında hava topları falan iyiydi. Ben Simovic'i hayal meyal de olsa izledim. Çünkü ilkokul çocukluğumda izledim. Küçüktüm ama izledim yani. Ondan sonra rahat da bir kaleciydi. Olayın öyle bir tarafı vardı. Ee, teke teklerde de iyi bir kaleciydi. Biraz oyun kurmasıyla ilgili eleştirilebilir. Sonra Simovic'ten sonra Galatasaray'ın doksan üç doksan dört, doksan, e, özür dilerim, doksan iki doksan üç, doksan üç doksan dört şampiyonluğunda ve Avrupa'da çeyrek final, Şampiyonlar Ligi o zaman sekiz takımdı. Dolayısıyla çeyrek final Manchester United'da elediği sene Galatasaray'ın. Kalede Hayrettin vardı. Hayrettin'le ilgili şu söylenebilir. Hayrettin çok eleştirilir. Ee, yeteneksiz bir kaleci olduğu filan iddia edilir. Buna katılmıyorum. Hayrettin'in eleştirilecek yönü şudur. Kritik maçlarda, Fenerbahçe maçlarında, Monaco maçında, meşhur Paris Saint-Germain maçında hatalı goller yemiştir. Ee, hassas bir kaleciydi. Yani morali çok çabuk bozulabiliyordu. Bu eksik yönüydü. Fakat Hayrettin Türkiye standartlarında çok iyi bir kaleciydi. Milli takımın da uzun süre kaleciliğini yaptı. Galatasaray'ın yedek kaleci olarak görev yaptı uzun yıllar. Daha sonra as kaleci oldu ve üç şampiyonluğunda doksan üç doksan dört, doksan iki doksan üç, doksan üç doksan dört ve doksan dört doksan yedi, yani Terim'in dört yıl üst üsteki ilk şampiyonluğunda da e, Hayrettin'in kaleciliği vardı. Hayrettin öyle çok boş bir kaleci değildi. E, hatalı gollerinden ve özellikle kritik maçlarda yendiği için böyle bir Hayrettin'e zayıf kaleci havası verilmiştir. Hayır, Hayrettin gayet iyi bir kaleciydi. Fakat hatalı gol yemesi bir kaleci için çok büyük e, risk barındırdığı için, hele kritik maçlarda yediğinizde kalecilik şansınız azaldığı için e, böyle bir negatif imaj oluşturmuştur. Yoksa Hayrettin mesela teke teklerde çok iyi kalecidir ve Hayrettin e, mesela Kupa Galipleri Kupası'nda da o Banik Ostrava maçı vardır Galatasaray'ın. Burada bir sıfır yenilip orada iki bir yendiği Banik Ostrava maçı vardı. Ben ilkokul çocuğuydum, açık söyleyeyim. Orada iki bir yendiğimiz maç, Banik Ostrava'yı iki bir yendiğimiz maçta Hayrettin mükemmel bir kalecilik oynamıştır. Bunlar hep unutulur yani. Hayrettin öyle çok başarılı olduğu yerler var. Ama hatalı gol yiyince tarihe böyle geçiyorsunuz ve Turgay Şeren kadar olmasa da bayağı sıkı Galatasaraylıydı. Yani Hayrettin de sadece Galatasaray kalecisi değildi, Galatasaraylıydı. Mektepli değildi belki ama Galatasaraylıydı yani, bunu söylemek lazım. Ee, çok iyi bir Galatasaraylıydı. Daha sonra Galatasaray'ın dört yıl üst üste şampiyon olduğu döneme gidiyoruz. Hayrettin'den sonra gelen Taffarel, Taffarel Galatasaray tarihinin en iyi kalecisiydi. Dünya tarihinde en iyi kalecilerinden biri bana sorarsanız. Ama Muslera da dahil Galatasaray tarihinde Taffarel'den daha iyi bir kaleci yoktu. Taffarel'in e, yan topları mükemmeldi. E, hava topları çok iyiydi. Oyun kurma açısından dünyanın en iyi kalecilerinden biriydi. Bir libero gibiydi ve hatta antrenmanlarda Taffarel kalede oynamazdı. Libero gibi sahada oynardı. Top tekniği çok yüksek. Brezilyalı geni kuvvetli diyelim ondan sonra. Öyle bir kaleciydi. Zaman zaman e, Teke teklerde hatalı gol falan yediği oluyordu. Çok nadir. Ama yani Taffarel e, Türkiye Ligi'ne belki gelmiş geçmiş en iyi kalecilerden biriydi. Birinci bile diyenilse çok şey yapmam. E, abartı olmaz bana göre. Birkaç tane çok iyi kaleci var. Mesela e, Fenerbahçeli Toni Schumacher'ı anmak lazım. O da çok iyi bir kaleciydi. Ondan sonra e, Türkiye'ye gelen meşhur kaleciler olarak. Fenerbahçe'nin bu arada yerli kaleci geleneği vardır. Yani böyle bir enteresan bir tarafı vardır. E, Fenerbahçe'nin kalesini genellikle hep e, Engin gibi, Rüştü gibi, Volkan gibi hep e, yerli kaleciler korumuştur. Ondan sonra Galatasaray'ın kalesinde e, rahmetli Turgay Şeren, e, Gökmen Özdenak, özür dilerim, Yasin Özdenak haricinde Hayrettin'in kısa bir dönemi var ama hep yabancı kaleci ağırlıklı gitmiştir Galatasaray. Kaleye hep yabancı isim koymuştur. Taffarel'den sonra Galatasaray'ın şampiyonluklarında e, dikkat ederseniz e, gene Mondragon'un etkisi var. Yani iki bin altı şampiyonluğu, yanılmıyorsam iki bin sekizde de o var. E, Mondragon bana göre Taffarel'den, Muslera'dan, Simovic'ten bir tık alt bir kaleciydi. Yani e, fena bir kaleci değildi. Bütün özellikleri e, belli bir seviyeyi tutturuyordu ama süperstar bir kaleci değildi. Bunu söylemek lazım. İyi bir kaleciydi. Başarılı bir kaleciydi ama süperstar bir kaleci değildi. Zaman zaman hatalı gol de yiyordu. Hayrettin kadar böyle meşhur hatalı goller yeme hikayesi yok ama e, Mondragon'un böyle hatalı gol yeme geleneği vardı ama genel çizgi olarak iyi bir kaleciydi. E, ben şeyini iyi buluyordum. Teke teklerini iyi buluyordum. Kişiye göre değişir tabii. Son olarak Fernando Muslera. Muslera tabii e, mükemmel bir kaleciydi. Yani bunu söylemeye gerek yok. on dört sene Galatasaray'ın e, kalesini kimseye korutturmazlar. E, kulüp rekorlarını kırdı bir sürü konuda. E, kupa sayısında vesaire. E, Muslera'nın çok kaleci olarak eleştirilecek yanında ne getirilebilir? Yani e, hava toplarında iyiydi, yan toplarda iyiydi. Teke teklerde bir tık daha zayıftır. Penaltılarda biraz zayıf bir kalecidir Muslera. Yani mesela bir Taffarel gibi bir penaltıcı değildi ama genel resmini değiştirecek değil. İlla hata ararsak yani böyle bir şey vardı. Fakat genel olarak e, çok iyi bir kaleciydi. Oyun kurması da iyiydi. E, onda Taffarel'in de payı vardır hocası olmasının etkisiyle. E, oyun kurması da iyi bir kaleciydi. Bütün bu resme baktığımızda genel bir fikir söylediğimde dikkat ederseniz Galatasaray'ın hep şampiyonluk kazandığı dönemlerde hep iyi kalecisi olmuş. İyi forvetin olmadığı ama iyi kaleciyle şampiyon olduğu <laughs> dönemler var. Ama iyi kalecisinin olmadığı dönemlerde Galatasaray'ın şampiyonluğu yok. O yüzden Galatasaray'ın transferde mutlaka iyi bir kaleci alması lazım. Yoksa ortalama bir kaleciyle, kötü demiyorum zaten ama ortalama bir kaleciyle bile Galatasaray'ın başarılı olacağını düşünmüyorum. Üst düzey world class dedikleri dünya seviyesinde e, Gerçekten etkili bir kaleci alması gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde e, şampiyon ya da Avrupa'da başarılı olmasını mümkün görmüyorum. Bu saydığım bütün isimler Galatasaray'ın şampiyonluklarıyla özdeşleşmiş isimler. Boş geçen dönemlerde Galatasaray'ın aktif ve şey bir kalecisi yok. Ee, uzun süreli, istikrarlı kalecisi yok. Ee, bu Galatasaray için gayet önemli. Milli takım için de önemli. Mesela milli takımın başarılarını düşünün. iki bin yılında çeyrek final Avrupa Şampiyonası'nda kalede Rüştü vardı. doksan altıda da Rüştü vardı. Yani Fenerbahçe'nin kalecisi. iki bin iki Dünya Kupası'nda Rüştü vardı. Dünya üçüncülüğü. iki bin sekizde Volkan'la Rüştü vardı. Volkan e, kırmızı kart gördüğü için Rüştü diğer maçlarda oynadı. Bakın milli takım başarısı seviyesinde iyi kaleci ne kadar etkili oluyor? Son Avrupa Şampiyonası'nda da. Avusturya maçında Mert o kurtarışı yapmasaydı milli takım çeyrek finale çıkmayacaktı. Kaleci bu kadar önemli bir şeydir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.